Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Paraf Yayınları onuncu sınıf düzeyinde birinci e, deneme sınavının fizik soru çözümlerini birlikte yapacağız. İyi seyirler. Evet, birinci sorumuz elektrik akım şiddeti ile alakalı bir soru. Elektrik akım şiddeti fizikte temel büyüklüklerden biridir. Doğrudur. Neydi fizikteki temel büyüklükler? dokuzuncu sınıftan hatırlarsınız. Kısa muz diye kodlamıştık değil mi bu temel büyüklükleri? Yani kütle, yani ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti ya da elektrik akımı, değil mi? Madde miktarı, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bu arada bütün temel büyüklükler skaler büyüklüktü. Onu da unutmayalım. Vektörel değil, yani yönlü değil. Akım telin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarıydı. O yüzden telden daha fazla yük geçmesi akımı etkiliyordu ve akımın uluslararası birim sistemindeki birimi amperdi ve ampermetre ile ölçülüyordu. O yüzden bir ve üçüncü öncüller doğru oldu. Yanıt D seçeneği oldu. İkinci soru, S bir ipi ile birbirine bağlı K L mıknatısları şekil birdeki gibi sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde dengede. Şimdi bir kere burada dengede ise bu iki mıknatıs birbirini çekiyor olamaz. Çünkü çekilseydi ipte çünkü sadece gerilme kuvveti oluşabilir yani. Bu yay değil. O zaman bunlar kesinlikle birbirlerine itiyor arkadaşlar. F kuvvetiyle itiyor. F kuvvetiyle itebilmesi için demek ki birbirlerine yakın tarafları aynı kutup, yani ya N N ya da S S şeklinde olacak idi. Peki aynı mıknatısları şekil ikideki gibi asarsak, şekil ikideki gibi astığımızda yine birbirlerini iter, itecektiler sevgili arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yine birbirlerini itecektiler. Ama düşeyde bu sefer mıknatısların da ağırlıkları devreye girecekti. Yukarıdaki mıknatısın ağırlığına G, aşağıdaki mıknatısın ağırlığına da G demiş olayım. Ee, birinci öncül zaten mıknatıslar sonuçta kutupları değişmiyor değil mi? Yatayda ya da düşeyde birbirlerini itiyordular. Ee, S bir ipindeki gerilme kuvveti şekil ikide daha büyüktür. Doğrudur. Niye? Çünkü S bir ipi ilk durumda S bir ipindeki gerilme kuvveti sadece mıknatısların uyguladığı kuvvet F'ti. Ama ikinci durumda S bir ipindeki gerilme kuvveti hem F hem de mıknatısın ağırlığını ölçecektir. O yüzden ikinci durumda S bir ipindeki gerilme kuvveti F artı G olacaktır. İkinci öncül o yüzden doğrudur.
S iki ipindeki gerilme kuvveti mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvete bağlı değildir. Evet arkadaşlar, bunu da biliyoruz. Bu tarz sorularda alt alta asılı durumlarda en üstteki ip gerilmesi her zaman mıknatısların toplam ağırlıklarını ölçer ve mıknatısların birbirlerine uyguladıkları kuvvetten etkilenmez. Yani bunu ispatla gidelim istiyorsanız. Peki şimdi yukarıdaki mıknatısın üzerindeki kuvvetlerle aşağıdaki mıknatısın üzerindeki kuvvetleri ayrı ayrı düşünelim. Şimdi bir kere bu mıknatısın ağırlığına G bir diyeyim. Şu mıknatısın ağırlığına G iki diyeyim. Bu mıknatıslar birbirlerine eşit büyüklükte kuvvetle itiyorlardı. Şimdi bu aradaki ip gerilmesi için yukarıdaki mıknatısı aşağı doğru çeken T bir diyorum. Aşağıdaki mıknatısı da yukarı doğru çeker vaziyette bir gerilme kuvveti oluşmakta. Tabii ki buradaki ip gerilmesi de mıknatısı yukarı doğru çeker vaziyette gösterilmek durumundadır. Şimdi o zaman sistemi aşağıdan başlayayım. Şimdi aşağıda ne gördük? Aşağıdaki denge durumunda T birin F artı G ikiye eşit olduğunu gördük. Aynı şekilde şöyle yukarıdan ikinci bir denklem kurduğumda bu sefer F artı T ikinin T bir artı G bire eşit olduğunu gördük. Sevgili arkadaşlar, işte bu T bir gördüğümüz yere aşağıdan bulduğum ifadeyi yazarsam F artı T iki eşittir F artı G iki artı G bir oluyor. F'ler birbirini götürüyor ve biraz önce söylediğim gibi mıknatıslar birbirini itse de mıknatısların birbirini çekse de en üstteki ip gerilmesinin değişmeyeceğini buradan ispatlamış oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuz elektriksel potansiyel fark. Volt dediğimiz, gerilim dediğimiz şey. Nedir arkadaşlar? Potansiyel fark. Bir dirençten akım geçtiğinde iki nokta arasındaki potansiyel farkı Ohm yasası, akımla direncin çarpımı şeklinde yazdığımız durum. Birimi de volt tabii ki. Türetilmiştir çünkü kısa muzda yok. Skalerdir çünkü yönü yoktur. İki nokta arasında yalnız elektrik akımı geçtiği durumda oluşur. Burada bir duralım değil mi? Voltmetre ile ölçülür. Doğrudur. Uluslararası birim sistemindeki birimi volttur. Doğrudur. Şimdi bu çok iddialı. Yalnız elektrik akımı geçtiği durumda. Peki akım geçmediği durumda potansiyel fark ölçülmez mi? Mesela bakkala gittik. Bakkaldan üç voltluk bir pil aldık. Tamam. Bu pile bir voltmetre bağladığımızda bizim bu voltmetremiz pilin üzerinde yazan sayıyı yani üç voltu göstermez mi? Gösterir. Bak bakkaldan aldığımda akım akıyor mu? Hayır. Ama bir değer ölçüldü mü? Ölçüldü. Demek ki potansiyel fark evet akım akan bir direncin üzerinde de ölçülebilir ama direkt pilin üzerinden de ölçülebilir. Ha nedir? Bu pilin bir direnci olmuş olsaydı, bu pilin bir direnci olmuş olsaydı, mesela böyle üç voltluk bir pil, bunun da bir iç direnci olmuş olsaydı ve ben bunu bir devreye bağlayıp da İçinden akım geçerken burada bir voltmetre bağlamış olsaydım bu sefer bu voltmetre üç volttan küçük bir değer okuyacaktı. Niye? Çünkü bu akım akarken pilin e, iç direncinden dolayı enerjinin bir kısmı kaybolacak, ısıya dönüşecekti. O yüzden üç voltu ikinci durumda okuyamayacaktım. Arkadaşlar sorumuzun yanıtını zaten yorumlamıştık. Ekstradan da yine e, bir şeyler söylemeye çalıştık. Dördüncü sorumuz bir ohm, iki ohm, altı ohmluk dirençlerle şekildeki devre parçası kurula, kuran Çağatay önce bir ohmluk dirençle iki ohmluk direncin yerlerini değiştiriyor. Bir şey değişmeyecektir değil mi burada yerlerini değişince? Ee, daha sonra bir ohmluk dirençle altı ohm'u ha, burada değişir. bir ile altıyı değişince bu sefer devrenin eşdeğer direnci değişecektir. altı yukarı gitti. Yanında iki, bir de karşı tarafa geçti ikinci dediği şeyde. Çağatay başlangıçta ve ikinci işlem sonrasında K L arasında eşdeğer direnci ölçtüğünde ilk önce değişmemiş olacaktı. Niye? Çünkü ilk durumda buranın zaten seri olmasından dolayı bir ile ikiyi kendi arasında yer değiştirirsem yine buranın eşdeğer direnci üç ohm olacaktı. üç ile altının da paralelliğinden çarpımlar bölü toplamlarından iki ohm olacaktı. Peki bir ile altının yerini değiştirseydi bu Çağatay, bu sefer üst tarafta altı ile ikinin seriliğinden sekiz ohm, altında da bir ohm paralel. Bunların da yine çarpımları bölü toplamlarından sekiz bölü dokuz olacaktı ki iki sekiz bölü dokuzdan büyük olduğu için ikinci durumda eşdeğer direnç azalmıştır diyecektik arkadaşlar. Özdeş X ve özdeş Y dirençleri bağlanmış. İlk durumda üçü de birbirine paralel bağlandığı için X, X, X buranın eşdeğer direnci X bölü üçtür. Bunu şöyle de yapabilirdiniz. bir bölü R eşdeğer eşittir bir bölü X artı bir bölü X artı. Paralelde yapıyoruz ya. Buradan bir bölü R eşdeğer üç bölü X, R eşdeğer ise X bölü üç olur idi. İkinci durumda seri bağlı olduğu için Y, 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 üç Y oluyor. İlk durumdaki eşdeğer dirençle ikinci durumdaki eşdeğer dirençler birbirlerine eşitmiş. Yani X bölü üç aslında üç Y'ye eşitmiş. Yani X aslında dokuz Y'ye eşitmiş sonucuna vardık. O zaman X gördüğümüz yere dokuz, Y gördüğümüz yere bir. X'in direnci Y'nin direncinin kaç katı oldu? Tabii ki dokuz katı oldu yanıt. O yüzden D seçeneği. Değerleri verilen K L M dirençlerinden bir üretici şekildeki gibi bağlanmış birim zamanda açığa çıkan enerji yani güçlerini istiyor. Şimdi buradan devreden gelen akım şuraya geldiğinde yukarıda da otuzluk direnç var, aşağıda da otuzluk eşdeğer direnç var. Demek ki yukarıdan I akımı gidiyorsa aşağıdan da I akımı geçer. Tabii ki şuradan da I akımı geçer. O zaman K'nın gücü Gücün formüllerini hatırlıyorsanız akımla voltun çarpımıdır ya da akımın karesi çarpı dirençtir ya da voltun karesi bölü dirençtir gibi. O zaman K'nın gücü i'nin karesi çarpı ondur. L'nin gücü yine i'nin karesi çarpı yirmidir. M'nin gücü yine i'nin karesi çarpı otuzdur dediğimizde birim zamanda açığa çıkan enerji, yani gücü en fazla olan M, ardından L, ardından da K gelen sonucu bulduk. B seçeneği. Yedinci sorumuz X, Y mıknatısları sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde tutuluyormuşlar. Y mıknatısını serbest bıraktığımda ok yönde harekete geçiyorsa demek ki ikisi de kesinlikle mıknatıs ve ikisinin de yakın kutupları kesinlikle aynı işaretli. Çünkü bunlar yani X tarafından Y itildiğine göre demek ki Y tarafından da X itilecektir. Mıknatısların A B kutup işaretleri zıttır. Yanlış, zıt olsaydılar birbirlerine çekerdiler arkadaşlar. X serbest bırakılsaydı bu sefer Y X'i ittiği için o da sola doğru hareket ederdi. Yani oka ters yönde hareket ederdi. Doğrudur. X sabit, Y hareketliyken X'in Y'ye uyguladığı kuvvet şiddeti Y'nin X'e uyguladığı kuvvet şiddetinden büyüktür ifadesi yanlıştır. Çünkü mıknatıslar birbirlerine her zaman eşit büyüklükte ama zıt yönde bir kuvvet uygularlar. O yüzden X Y'yi sekiz Newton'la ittiği anda Y de X'i sekiz Newton'la ters tarafa doğru itiyordur diyeceğiz. Bir pil bir lamba ile bir devre kurulmuş. Bakın burası bir volt, bu lambaya da bir volt düşüyor. Başlangıçta tam dolu olan pil T sürede tükeniyormuş. Güzel. Peki bir volt bir lambaya tabii ki bir akım yollar. Tükenme süresi de bir bölü i'dir dedik. Buna göre ne yapılsaydı pil daha erken biterdi diyor. T'den küçük olması daha erken bitmesi. Peki lambaya seri bir lamba bağladığımda birinci öncülü şöyle test edelim. Şimdi lambaya seri bir lamba bağladığımda e, bu sefer aynı pilim buraya volt bölü iki, buraya volt bölü ikilik gerilim düşünce sevgili arkadaşlar akım olarak I bölü iki, bu I bölü iki de pilden çekildiği için pilin devreye verdiği akım bir bölü iki. O zaman pilin tükenme süresi devreye verdiği akımla ters orantılı olacağı için iki bölü I olacak idi. Yani pil iki T sürede bitecekti. Demek ki daha uzun süre ışık verecekti. O yüzden bir olmadı. İki lambaya paralel bir lamba bağlamak. Hemen bakıyoruz. Biz bu lambaya geliyoruz. Paralel bir başka lamba bağlıyoruz. E, aynı pile bağladık. Burası bir volt. Burası yine bir volt. Burası yine bir volt olsun. O zaman bir volta bir akım, diğer bir volta da bir akım üretebilmesi için bunlar tabii ana koldan yani pilden ikilik akım çekilmeli. O yüzden bu pilin tükenme süresi bir bölü iki i olacak idi. Yani t bölü iki daha kısa, daha erken bitecekti. O yüzden ikiyi aldık.
üçe baktığımızda lambayı kısa devre yapmak diyor. Şimdi ben bu lambayı kısa devre yaparsam ne olur? Kısa devre olayını direkt şöyle bakalım isterseniz. Tamam. Lambayı kısa devre yaptığımızda ne olur? Tabii ki direnç azalır. E, direnç azalınca daha çok akım gider pilden. E, demek ki akım arttığı için pil daha kısa sürede biterdi, lamba kısa devre olsaydı. O yüzden arkadaşlar iki ya da üçü yaptığımızda pil erken biterdi. Akım geçen doğrusal telin bir noktada oluşturduğu manyetik alan ki bununla ilgili arkadaşlar şöyle üzerinden bir masa üzerinden üç boyutludur ya. Şöyle bir deneyimiz vardı. Neydi bu deneyimiz? Şöyle bir tele bir pil bağlayarak telin üzerinden akım geçirttiğimizde E hocam bu akım taşıyan telin etrafında bu masanın üzerinde demir tozları serpiştirdiğimde bu demir tozları düzgün bir şekilde desen alıyordu ya da pusulalar sapıyordu. Bu da telin bir manyetik alanı olduğunu gösteriyordu. Yine deneyin devamında ne vardı? Tele yakın yerlerde demir tozları daha sıktı, uzaklaştıkça daha seyreliyordu. Bu da akım taşıyan telden uzaklaştıkça telin manyetik alanının giderek azaldığını gösteriyordu. Yani buradaki manyetik alanı B ise buradaki B bölü iki, buradaki B bölü üç gibi telden uzaklaşmak manyetik alanı azaltıyordu. O yüzden sorulan bir noktadaki manyetik alan telden geçen akımla doğru orantılıydı. Tele olan dik uzaklıkla ters orantılıydı. Şimdi ben de soruyu buradan görmeye çalışacağım. Şimdi O noktasına olan dik uzaklığı buna bağlı. Akımın şiddetine de bağlı. Akımın yönü manyetik alanı yönünü etkiler arkadaşlar. Ama neyi etkilemez? Sonuçta bak manyetik alan etkilenir diyor değil mi? Manyetik alan. Yani hocam manyetik alan nasıl etkilenir? Atıyorum az önce şöyle bir manyetik alan oluşuyorsa yeni durumda böyle. Sonuçta manyetik alan vektörel bir büyüklük olduğu için ilk durumda pusulalar şöyle, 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 şöyle sapıyorsa o dediği durumda akımın yönünü değiştirdiğin durumda büyüklük değişmez ama yönlü bir şey olduğu için yani sağ ile sola manyetik alan birbirine eşit değildir. O yüzden manyetik alanın yönü değişirdi. E, büyüklük deseydi değişmezdi. Bakın bana manyetik alan değişir diye sormuş. Tel ile O noktası arasında ortamın özelliği tabii ki o da etkiler. Yani dış ortam hava değil de atıyorum kağıt olsaydı ya da başka bir ortam olsaydı, hani ferromanyetik, diamanyetik, paramanyetik şeklinde bu da manyetik alanın şiddetini etkileyen durum olurdu. O yüzden arkadaşlar manyetik alan hepsine bağlı. Ama manyetik alanın şiddeti o nelere bağlı? O da bir, iki ve dörde bağlı. Akımın yönü manyetik alan şiddetini etkilemez diyeceğiz. Güzel bir soru hazırlamışlar arkadaşlar. Umarım bu kavramı atlamamış ve soruyu çözmüşsünüz. Evet, Paraf yayına, teşe- yayınlarına teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.